Sırbistan'ın Bosna Hersek'e sınırı olan Loznica şehrine geldiğimizde Drina Nehri manzaralı eşliğinde bir süre sınır kıyı şeridinden gidiyoruz. Ta ki BosnaHersek sınır kapısı Krašak'a kadar. Sınır kapısına gelindiğinde insanların Sırbistan'dan Bosna'ya, Bosna'dan da Sırbistan'a yürüyerek geçtiklerini görmek mümkün. Sırbistan sınır kapısından çıkıp BosnaHersek sınır kapısına gelene kadar dünyanın diğer sınır kapılarında olduğu gibi burada da yaklaşık üç yüz dört yüz metrelik bir mesafe bulunmaktadır. Paylaşımlarımızı beğendiyseniz Seyyahtor sayfasını YouTube ve Instagram'da takip etmeyi unutmayın.